Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün gene bir Top Eleven videosunda karşı karşıyayız. Arkadaşlar öncelikle bugün, daha doğrusu akşama doğru Top Eleven'da arayüz değişti maç skorları ile alakalı. Bakın burada istatistikler artık daha güzel bir şekilde gözükmekte. Yani bence güzel bir arayüz olmuş. Mesela önemli anlar işte eskisi gibi ama sadece takımların logoları arka planda. Evet, ilginç nokta şu. Şöyle söyleyeyim. Mesela yani gördüğünüz gibi nasıl desem, hücum alanları işte sağdan mı soldan mı, toplam şut. Mesela bu toplam şut dediği buymuş bunun. Yani ceza sahası dışından, ceza sahası değil de yani işte normal işte 20 şutun 8'i kaleye bulmuş. 19'un 10'u, bunları zaten söylüyordu ama böyle şekil çukul yapmıyorlardı. Başarılı paslar gene böyle. Dizilişlerde bakın oyun kim kaç puan almış daha rahat biçimde görebiliyorsunuz. Mesela Lütfi 8.3 almış. Mesela bu arkadaş önceki maçın adamıydı ama bu maçta 6.8 aldı. Arkadaşlar genç oyuncularda böyle bir performans var. Yani bir maçta çok iyi, bir maçta çok kötü. Mesela Çalışkan niye 6.5 aldı anlamış değilim. Yani bakın Lütfi hep 8 oynar. Lütfi yani hep 8 oynuyor. O civarda yani 10 oynadığını, 10 çok nadir yani nadir değil de oynuyor ama o kadar fazla değil ama mesela bu dediğim gibi önceki maç 10 oynamıştı. Taraftarlar böyle. Ödüller bölümünde artık eskiden maçtan sonra şey göremiyordunuz. Bu işte yüzde kaç almış oyuncu mesela dediğim gibi DC bakın bitiricilik almış, top çalma almış, %3 daha da almış. Yani bayağı bir almış. Maçımızın başlamasına 1 dakika kadar kaldı. Heyecanla maçımızı bekliyoruz. Şampiyonlar Ligi'nde 4-0'lık bir maçla başladık. Diğer rakibimiz de 4-0 yendi. İnşallah ligde de, kupada da, Şampiyonlar Ligi'nde de yine kupaları kazanırız. Evet, oyun yine beni favori gösteriyor. Ama ben hiçbir zaman bu oyunun favori olayına falan inanmıyorum. Yani Top Eleven sizi kaybettirmek istiyorsa kaybettiriyor. Taktiklerime dokunmuyorum. Hücum, karışık, karışık, açık, yüksek, zor, bölgesel, kapalı. Yani rakip kolay olduğu için savunma ve kısa pas oynamayacağım. Hatta eğer topa sahip olmam yüksek olursa, şuralara falan gelirse uzun pasa döneceğim. Evet, topu kaptırdı oyuncumuz.
Şimdi maçta herhangi bir sıkıntımız yok gibi topa sahip olma konusunda 60'a 40'la başladık. Rakip takım izlemiyor maçı, çok güzel. Ben ne olur ne olmaz 15'e prim verdim. Primi fullledim. Evet. AML'miz attı. Çok iyi oldu. 1-0. Şöyle formasyondan göstereyim. Ben takımımı şöyle Gençlik Akademisi, Gençlik Akademisi, Gençlik Akademisi, Gençlik Akademisi, Gençlik Akademisi, Gençlik, Gençlik, Gençlik ve Gençlik. Yani iki tane oyuncum dışında hepsi Gençlik Akademisi'nden geldi. Transfer çünkü çok saçmaladı bu oyunda artık. Yani evet, gol yemeyelim. 4 numara adamım. Gençlik Akademisi'nden ilk yetiştirdiğim oyuncu benim bu arkadaşlar. 120'likti. 3 sezondur oynaya oynaya 109'a düştü ama gene de performansından ödün vermiyor. Bakın şu işte kafa vuruşu 151, bir de 30-40 da buradan geliyor. Yani bu oyuncu kesinlikle kornerlerde savunurken tabii şeyde o kadar iyi olmuyor ataktayken ama savunurken bütün topları çıkartıyor. Bakın atağa falan da çıkıyor. Geçen maç gol de attı bu arkadaş. Evet, Lütfi her zamanki krallığını gösterdi ve golünü attı. Dakika 24 ve 2-0 öndeyiz. Şimdi yani bu benim oyun tarzım değil aslında bakacak olursanız. Yani üçlü savunmayı ben tavsiye etmiyorum. 2 tane DC'niz olsun. 3 tane değil. Kesinlikle tavsiye etmiyorum ama mecburiyetten arkadaşlar yeni oyuncu da almıyorum. Çünkü transfer çok saçmaladı. Bir de önümüzdeki günlerde etkinlik gelebilir. Eğer gelirse takım gücünü fazla yükseltmemem için o yüzden benim şu an için oyuncu almamam lazım. Elimdekilerle idare etmem lazım. Olur da kupada veya Şampiyonlar Ligi'nde kart cezalısı bir oyuncum olur. O zaman mecburen alacağız oyuncumuzu. Evet. Orta saha oyuncum. Bakın orta yapacaklar ama büyük ihtimal gol olmuyor ya. Ortalar bu oyunda gol olmuyor. Yani orta bu oyunda gol olmuyor. Evet, Vardar'la kimin şey düştü ya öyle puanı. Oğlum şu adamlara atak yaptırtmayın ya. Ya %70'lik adamla oynuyoruz, hala da topu kaptırıyorlar ya.
Kurtarışlar 3'e 2. Ulan ne ara şut attı da ne ara benim kalecim kurtardı. Ben de bu oyunun istatistiklerini anlamıyorum. Evet, topu büyük ihtimal kazanacağız. Kazandık da geriye pas verdi adam. Evet, 9 numaram kötü oynuyor arkadaşlar. Onda bir sıkıntı var. 7.4 de oynuyor. Şu Gomez'e bir tane gol attıralım ya serbest vuruştan. Yani aslında 2-0 sizin için fazla gibi gözükebilir ama ben her lig maçında 5'er 6'şer gol attığım için şu an 2-0 bana hiç iyi gelmedi. Yani bu skor benim takımıma uymadı şahsen. Hadi Heavy Metal ikinci yarıya başladı dedi. Evet, dizilişim de biraz garip olduğu için takım oynamayabilir. Çünkü yani dediğim gibi alıştığımız taktik bu değil. 6 numara at oğlum. Çalışkan attı. Aferin be. DMC'm attı. DMC'm de benim DMC ve DC'm yani 4 ve 6 numara. Bakın ikili savunma, yani daha doğrusu üçlü savunma diyeyim, ikili demeyeyim de olmasına rağmen bakın 6 numara çok güzel defansa 9 numara gol atacak galiba. Evet, 9 numara golü attı. Evet, takım açıldı arkadaşlar. Fena açıldı. İkinci yarı evet. Ligde lider artı 4 averajla. Benim bu maçı 5-0 gibi bir skorla almam lazım ve ilk haftadan liderliği oturup o liderliği vermemem lazım. Çünkü ligde %90'lık adamlar var. Yani onları yenmem lazım. Ne kadar puan farkını açarsam, averajı açarsam o kadar iyi. Evet, dakika 56, 57 oldu. Evet, taraftarımız mı geldi? Evet, Erdem Usta kardeşimiz geldi. Teşekkürlerimizi iletiyoruz buradan. Evet, Kapancıgil çerme attı oğlum. Ya bu gerçekten bu Kapancıgil şu orta sahadaki şu DMC ve MC'lerim Gençlik Akademisi'nden geldiği için gençler diye mi bilmiyorum ama aşırı miktarda kart görüyorlar. Sarı kart görüyorlar. Anlamadım. Evet, Kudret abimiz izlemeye gelmiş bizi. Teşekkürlerimizi iletiyoruz. Bu oyundaki birçok taktiği ben onun sayesinde öğrendim. Özellikle takım gücünü düşürme konusunda. İnşallah takımımız bir hata yapmaz.
Önceki maçlarda olduğu gibi dediğim gibi yani savunma ve kısa pas oynamıyorum çünkü oynadığım takım dandik. Yani dandikten dediğim yani %70'lik takıma savunmada oynarsam takım biraz şey olur. 80'lik belki ama oyun beni favori göstermişken de savunma ve kısa pas oynamak biraz saçma olur. Evet, Gomez, o kadar Gomez'e frikik ustası verdik ama Gomez maalesef serbest vuruşta kullanmadı. Yani serbest vuruş 2 tane gösteriyor bende ama ben kullanmadım serbest vuruş. Siz gördünüz mü? Yani videoyu tekrar izlediğimde bakacağım da. Evet, Gomez atarsın oğlum. Oğlum şu 3 numara boş orada. Evet, offside'e yakalandık. AML ve AMR oyuncuların daha fazla offside'e yakalanır. Çünkü bunlar sarkmaya çalışıyor. Yani bu burada takılıyor. Bu buradan buraya girmeye çalışıyor. O sırada da offside. Evet, Kapancıgil kırmızı kart gördü. Ya ben senin gibi oyuncuyu ne yapayım ya? Ulan. Ulan şuna bak, senin yüzünden tren yaptık ya. Takım tren oldu ya. Ulan ikinci maçta da şimdi kırmızı kart. Bir sonraki maç kritik maçtı ya. Şuna bakın ya. Tren yaptık resmen. Takım da yoruldu ya. Hadi. Atamadı. Dakika 83. Kapancıgil niye böyle bir halt yedin ya? Oğlum diğer maç kritikti ya. Ya yedek oyuncumuz yok ki arkadaş. Mecburen 3 yıldız olsa 1-2 tokene bir oyuncu alacağız orta sahaya. Adam gol atsa haklı yani. Şu an orta saha tren yaptık. Sağ solu bomboş. Evet, bu adam galiba savunma oynuyor. Gol yiyebiliriz bence. Yok, yemedik. Evet. Maç skorumuz artık böyle geliyor. Önemli anlar diyoruz. Evet, Kapancıgil. İstatistikler 60'a 40, 24'e 3. Kaleye bulan rakibin 3 şutu var. Diziliş, maçın yıldızı çalışkan olmuş. Gol de attı. Taraftarlarımızdan Allah razı olsun diyoruz. Teşekkürlerimizi ilettik Kudret abimize, Erdem Usta kardeşimize. Evet, DMC'miz %4 almış. MC'miz böyle pas verme, top sürme. AML'miz almış. Evet, Lütfi almış %1 cesaret. Forvetimiz almış. Almayan oyuncu var mı? Bir dakika. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Hangi oyuncu almamış ki? Neyse, orası bizi ilgilendirmez. Almadıysa almadı.
Başka bakacağımız bir şey var mı? Yok. Evet, hazır hemen şeyken şu antrenmanları hemen bir yaptıralım takımımıza. Çünkü olur da sabah uyanamayız, bir şey olur. Hemen cecik şu şeyleri yapalım. Antrenmanları. Şimdi bir sonraki maçımız kupada. Yarın sabah. Belki bunun da videosu gelir. Hemen mavilerimizi harcayalım. Takımın moralini fullleyelim. Primi de fulldü. Şimdi ligde şöyle bir sorunumuz olacak. Evet, bir sonraki rakip %80'likmiş gerçi. Kapancı kart gördü. Onun yerine kimi oynatacağız hiçbir fikrim yok. Şuradaki birlik oyunculardan birini artık oynatacağız mecburen. Başka bir şansımız yok. Yani şurada alamıyorum yani şu oyuncu bak 30 yaşında adama şimdiden 4 token vermişler. Evet, ligde maalesef lider değiliz. Arkadaş 5 gol atmış, 1 gol yemiş. Şeye bakalım. Şimdi 3. olan adam %55, çok güzel. Bu sezonda herhalde şampiyon oluruz gibi. Şu iki adam. Evet, şu ikisinin maçı var. Bu adam zorlar ama bu adam bakın bir sonraki lig maçında, yani yarın çekebilirsem ki çekemeyebilirim, o saatte dersim olacak. Tabi dersten vakit kalırsa. Bakın yine hem DL hem ML hem de AML kullanmış. Ben böyle adamları çok seviyorum. Ben bunları delik deşik ederim. Serbest vuruş ustası var. Şutu 116. Evet, bundan gol yiyebiliriz ama çift ayaklı değil Allah'tan. Çift ayaklı olsa daha, daha çok sıkıntıydı. Şampiyonlar Ligi'nden bahsettik. Gençlik Akademimizden bu sezon bir AML çıkartacağım. Yani çünkü AML'm kötü. Yani 4 yıldızlı bir AML, hatta ML çıkışlı bir AML. Yani şutu bakın o kadar iyi değil. Şeye göre, top sürmesine, pozisyon almasına göre o kadar iyi değil. Ama olsun, buna da şükür. Yani hiç olmayabilirdi AML'miz. Evet, Kapancı gel. Senden tiksiniyorum kardeşim. Yani takımını yarı yola bıraktın. Yani böyle bir şey yapılmaz takımına. Kırmızı kart gördün. Ayıptır ya. Ayıptır bak, o kadar da bak ne güzel. 7 gol atmışsın kulüp tarihin boyunca. Ligde 3 gol, 6 gol. Yani yazıklar olsun ya. Yazıklar olsun sana.
Sana diyecek bir şey bulamıyorum. Hayır, buradan da bakın şimdi bakayım 29 yaşında adama bir token vermiş. Bu 5-10, 5'i 10'u bulur. MC top sürme. Aslında bunu yedek için 3 mevkide oynasa MC, DMC, AMC, ben öyle oyuncuları alıyorum genelde 3 yıldızlı. Çünkü dediğim gibi biri kart görüyor, bir şey oluyor. Yedeklerde bazen maçta sakatlanıyor. O yüzden 3 mevkide oynayan adamları 3 yıldızlı da olsa alın. Lige galibiyetle başladık. Şuradan kulüp verilerine bakalım. 70 maçtır yenilmiyoruz. 67 maçtır yeniyoruz. Bu sezon daha 4 maç yaptık. 19. Bak bu 20 olmalıydı. Ben her maç 5 gol ortalamayla oynuyorum. Lütfi yine en çok gol. Pardon, en çok oynayan Gomez 5 gol atmış. Kapancıgil en çok asist yapmış. Asist yaptın da ceza da aldın. Ben bir şey demiyorum. İnşallah önümüzdeki sezonda şöyle 4 kupayı, bu sezon daha doğrusu 4 kupayı alırız. Bu yenilmezlik serimi şöyle göstereyim. Bunları 100'er maça çıkartmak istiyorum. 100'er maç yapmak istiyorum. Hatta 100, 100, 102, çünkü bir sezonda 51 maç oynuyorsunuz en fazla. Yani 2 sezon boyunca aralıksız yenilmemek istiyorum. Yani istatistiklere öyle geçmesini istiyorum. Başka söyleyeceğim bir şey var mı? Yarın kupa maçımı belki onun videosunu da yapabilirim. Çünkü bu kıran kırana geçecek. Yani %94. Onun da adamın şeyine bir bakayım. Dizilişine. Evet. AMC'si kart cezalıymış. Evet. ML ve AMR oynuyor bu arkadaş. Ben bu böyle oyuncuları biliyorsunuz yenmeyi çok seviyorum. İnşallah. Bakın bu arkadaş büyük ihtimal diyor ki korner ustası var diye bunda. Bunu mesela korner ustasına veriyor ama bunun ortası çok düşük. 71. Böyle durumlarda arkadaşlar mesela DR'sine bakalım. Ortası 96. Belki bu daha iyi iş yapabilir. Mesela ortası %90. Yani ortası yüksek olmasına dikkat edin arkadaşlar. Korner ustanız DL, ML, AML. ML olmasın gerçi. ML hiç kullanmayın. Aklınızdan bile onu çıkartın. ML kadar saçma bir oyuncu pozisyonu yok. AML'niz özellikle AML veya AMR çift ayaklıysa ve korner ustasıysa ona verin. Tıpkı benim Kapancıgil'im gibi MR, MC ve AMR oynuyor. Ama gelin görün ki kart cezalısı bir sonraki maç. Yani ligin ilk maçında da kırmızı kart görmezsin kardeşim ya. Yani bu kadar da şey olunmaz. Agresifliği de düşük bunun yani. Acaba bu agresiflik artınca mı kart görmesi azalıyor, çoğalıyor? Onu yani algoritması oyunun neyse artık oyunun yapımcıları biliyor. Bizim bileceğimiz bir iş değil. Yani onunla ilgili forumlarda bir şey yazmıyor. Onları da araştırdım ben.
Evet, DMC DC diyor. Bakın 19 token. Ya bu olacak 25-30 token. Yani ne gerek var? 24 yaşında bir de 18 yaşında olsa neyse. Özel yeteneği de yok. Yani ben kesinlikle bu oyunda artık şeye karşıyım. Mesela alacaksan bunu alacaksın. Tek tokene DR, DC. Mesela bunun özellikleri aslında güzel gibi de. Yedek olabilir ama bir mevkide daha oynaması lazım bunun ya. 3 mevkide 3 yıldız oyuncuları alacağım. Çünkü kadroda ne olacağı belli olmuyor. Sakatlık çıkıyor. Kart cezalısı çıkıyor. Bakın yedek oyuncum yok. Yok yani. Bakın hepsi bir yıldız. Bunları takım gücünü düşürmek için tutuyorum. Hepsi bir yıldız. Yani ben şu adamı nereye koyacağım yani? Bunun yerine MC var mı burada? Var. Varsa bile ha, MC var. Bakın. %1'lik bir oyuncu. Çift ayaklı falan hepsi bir. Ben bunu nasıl koyayım? İşte böyle bir sorunumuz oldu maalesef. Neyse, yapacak bir şey yok. Yani şu gözlemcide şu oyuncular mesela şu DC, DR mesela hava topu hakimiyeti ve güçlü defans olsaydı bunu kesinlikle 59 tokene alırdım ama bakın hiçbir halta yaramıyor. Mesela penaltı ustası hiçbir halta yaramıyor bu. Lütfi penaltı kaçırdı. Geçen hangi maçta bilmiyorum da geçen sezon. Yani Allah sonumuzu hayretsin. Evet arkadaşlar, lige galibiyetle başladık her sezon olduğu gibi. İnşallah bu sezonda ligi, kupayı ve Şampiyonlar Ligi'ni hiç mağlubiyet veya beraberlik de diyelim almadan yine 51 galibiyetle 4 kupayı almak istiyorum. Geçen sezonki gibi. İnşallah başarırım. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bugünlük iki zaten önce sabah da bir video yükledim. Bu kadar bir günde iki video yeter. İnşallah önümüzdeki etkinliklerde böyle güzel bir etkinlik olur. Onda güzel bir bana DC verir ya da artık transferden bulurum bilmiyorum da böyle oynamak zor. Yani şuraya bir DC şart. Diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Takımım gördüğünüz gibi şuradan taktiği göstereyim. 3 1 2 3 1 ama bunu kesinlikle mecburiyetten oynuyorum. Bunun orijinali aslında 4 1 2 3 ya da 4 1 2 2 1. Bu AMR ve AML'nizi şuraya sakın getirmeyin. Şöyle göstereyim. Bakın. Görüyor musunuz? Bakın. AMC bölgesinde buraya falan almayın. Buraya aldığınız anda bunlar forvet gibi oynar. AMC bölgesinde olsun. AMC'nin hizasında. Benden bu kadar bugünlük. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.